Başla, Ormanda gezerken <laughs> kurt babaya rastlarıyken <laughs> Kurt baba, kurt baba ne yapıyorsun? Gezeceğiz. Arif. Arif. Arif beni yakaladı. Arif ne duruşu Ne çalışıyor? Yakala, yakala, yakala. Ben diyor dur diyor. Güzel otu. Erin gel bakalım. gel öyle? Gel, ha, gel hasa. Tut elimizi tut. Evet, evet. O, Tut. Ne Hayır. Hasar tut yan. Ya. Ne? ne? Ya tuttum hadi. Tamam ben Ormanda gezeriken kurt babaya rastlar iken kurt, baba, kurt, baba, kurt baba kurt baba ne yapıyorsun? Siz yiyeceğiz. Aferin ye Kurt baba kurt baba ne yapıyorsun? Oynamak istiyorum. Çık. <laughs> Ay hadi hadi oynarız tamam. Oynasın Hadi sen de. Hadi. Zolda. karnıma koymuş. kurt babaya kurt baba kurt baba Ne, ne yapıyorsun? Yapıyorsun? Evet, o, alkış çao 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 seven sıra gene Aline geldi hadi be ama bir yaptı dedim diken kurt babaya lafladık ya kurt baba kurt baba ne yapıyorsun hadi ben de hadi birbirine üze bir tane tokat vur <gülüyor> <gülüyor> Hadi yağmura bir tokat mı? <laughs> <laughs> ben de buraya atlamam vuruyor. Ben de buraya... Bana vurmadılar